Hemen hemen herkesin yaşadığı ayak üşümesi sorununu sakın hafife almayın. Özellikle kış aylarında hiç ısınmayan ayaklar farklı hastalıkların habercisi olabilir. Genellikle kansızlığa ya da kadınlarda adet dönemlerinde görülen ayak üşümesi hakkında merak edilenleri sizler için araştırdık. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bağışıklık sistemi zayıf olan insanlarda daha sık rastlanan ayak üşümesi bir hastalık değildir. Aslında hastalık belirtisi olan ayak üşümesi ciddi sağlık sorunlarına işarettir. Halk arasında genellikle kansızlık çekenlerde ayak üşümesinin meydana geldiği bilinir. Ancak ayak üşümesi sadece kansızlık değil, birçok hastalıktan dolayı görülür. Nadiren bilinse de kan damarlarında daralma, sinir sisteminde zayıflık ve bazı kadınsal hastalıklardan kaynaklı da yaşanabilir. Ayak soğukluğu hastanın yaşam kalitesini olumsuz etkileyen bir sağlık sorunudur. Üst solunum yollarında sürekli hasta olan kişilerde aşırı enfeksiyondan ötürü ayak üşümesine rastlanabilir. Kandaki oksijen azlığından kaynaklı yaşanan kalp rahatsızlıkları da dengesiz kan dolaşımına neden olur. Bu gibi hastalıklardan da ayak üşümesi görülebilir. Ayrıca kan dolaşımını dengesizleştiren bir diğer neden de aşırı sigara tüketimidir. Sigara tüketimi ayak üşümesine neden olduğu gibi bazı insanlarda fazla ısıya neden olarak vücut ısısını artırır. Bu yüzden ayak üşümesi sadece soğuk havalarda değil, sıcak havalarda da yaşanabilir. Ayak üşümesinden kaynaklı bazı insanlarda ise uyku problemi görülür. Peki ayak üşümesi nedir? Soğuk bir ortama girdiğinizde kan damarlarının ayak bölgesinden daralmasıyla kan akışının bu kısımlara doğru yetersiz kalması durumudur. Ayak üşümesi çoğunlukla geçici ve zararsızdır. Ancak daha ciddi sağlık koşullarına işaret edildiği durumlarda olabilir. Kadınlarda üşüme olayı her zaman erkeklerden çok daha fazladır. Bunun en önemli nedenlerinden biri kadınların istirahat halindeki metabolizma hızının daha düşük olmasıdır. Doğal olarak erkekler kadar enerji üretemezler. Ayrıca tam olarak aydınlatılamayan araştırmalara göre kadınların soğuğa toleransı doğal olarak zayıftır. Ayak üşümesinin belirtileri nelerdir? Ayaklarınızda karıncalanma, uyuşma hissi veya hissizlik. Sürekli soğuk ayaklar. Bazen titreme. Ayak üşümesi neden olur? Yetersiz sıcaklık. Ayakların üşümesinin çok çeşitli nedenleri vardır. Bazen en basit neden ortam sıcaklığının düşük olmasıdır. Zayıf dolaşım. Dolaşım zayıf olması ayak üşümesine sebep olan en yaygın faktörlerden biridir. Yetersiz kan dolaşımı yeteri kadar sıcak kanın düzenli olarak ayak bölgesine ulaşmasını zorlaştırır. Böylece ayaklarınız vücudunuzun geri kalanından daha soğuk kalır.
Anemi. Kırmızı kan hücreleri yetersiz sayıda olduğunda vücutta anemi yani kansızlık oluşur. Özellikle aneminin ilerlediği vakalarda ayakların üşümesi kaçınılmaz bir semptom olarak belirtilir. Bunun yanında çok sağlıklı insanlarda bile demir eksikliği anemisi olarak ortaya çıkar. Bu da beslenme tarzı değişikliklerle ve takviyelerle nispeten daha kolay tedavi edilebilen bir durumdur. Şeker hastalığı. Diyabet yani şeker hastalığı sadece dokunulduğunda soğuk hissedilen ayaklara değil, aynı zamanda sinirlerde oluşan hasar sebebiyle sürekli üşüyen ayaklara da neden olur. Diğer belirtiler ayaklarda uyuşma veya karıncalanma hissiyatıdır. Ayaklarda herhangi bir sinir hasarı belirtisi gösteriyorsanız sorun büyümeden önüne geçmelisiniz. Hipotiroidizm. Bu durumdan tiroid yetersiz kaldığında ve yeterli tiroid hormonu üretilmediğinde bahsedilir. Vücudun metabolizmasında çeşitli değişiklikler olur. Metabolizma hem kalbin ritmini hem de vücut sıcaklığını kontrol eder. Bu sebeple yetersiz bir tiroid dolaşımın zayıflamasına ve ayakların üşümesine yol açar. B12 vitamin eksikliği. B12 genellikle hayvansal ürünler tüketilerek alınan bir vitamindir. B12 eksikliği, B12'yi geri ememediğiniz veya beslenmenizle yeterince almadığınız zaman görülür. Bu eksiklik en çok şu kişilerde görülür. Vegan beslenme tarzını tercih edip buna göre yaşam sürenler, 50 yaşından büyük bireyler, mide bağırsak ameliyatı geçirmiş bireyler, sindirim sorunları yaşayanlar. Üşümenin bir başka nedeni ilaç komplikasyonları. Sürekli ayakların üşümesi durumu beta bloker denilen ilaçların potansiyel bir yan etkisidir. Bu ilaçlar yüksek tansiyonu ve diğer kalp ve dolaşım sorunlarını tedavi eder. Ayak üşümesinin daha az yaygın nedenleri şunlardır. Çevresel damar hastalıkları veya plaklar nedeniyle damarların daralması. Raynaud fenomeni, kan dolaşımının zayıf olduğu bölgelerde ciltte solukluk ve morarma ve burada kan damarlarında kasılma meydana gelmesi. Damar sertliği. Evet, ellerin ve ayakların üşümesini etkileyen diğer faktörler şunlar. Ellerin ve ayakların üşümesine neden olabilecek diğer faktörler arasında yaşınız, ailesel geçmişiniz ve kullandığınız bazı ilaçlar. Bakteri veya virüs kaynaklı enfeksiyonunuz ve ateşiniz varsa titreyebilirsiniz. Bazen kaygılı olmak ayaklarınızın ve ellerinizin üşümesine sebep olur. 2016 yılında yapılan bir araştırma göstermiştir ki, kronik hazımsızlıkla üşüyen eller ve ayaklar arasında önemli bir ilişki söz konusudur. Bebeklerin ve ileri yaştakilerin ellerinin ve ayaklarının üşümesine sebep olan risk faktörleri daha fazladır.
Öncelikle tıbbi olarak ayak üşümesi nasıl tedavi edilir bundan bahsedelim. Tedaviler büyük ölçüde ayak üşümenizin altında yatan nedene bağlıdır. Genel olarak doktorunuz size önce dolaşımı iyileştirmek için düzenli egzersiz seçenekleri sunar. Egzersiz, kalp rahatsızlıkları da dahil olmak üzere diğer sorunların önlenmesine de yardımcıdır ve sağlıklı bir yaşamın anahtarıdır. Hipotiroidizm ve anemi gibi diğer ayak üşüme nedenleri ilaçlarla tedavi edilebilecek rahatsızlıklardır. Doktorunuz, Raynaud gibi durumlar veya belirli kalp rahatsızlıkları için kan damarlarının açılmasına katkı sağlayabilecek kalsiyum blokerleri reçete edebilir. Ve şimdi gelelim bitkisel yöntemlerle ayak üşümesini nasıl geçirebiliriz? Yeşil çay. Yeşil çay kandaki şekeri dengelediğinden ayak üşümesini önler. Vücuttaki ısıyı dengelemek için günde en az 2 bardak tüketilmeli. Çayı yapmak için 1 bardak sıcak suya 1 tatlı kaşığı kuru yeşil çay atın. 5-6 dakika demlenmesini bekleyin. Daha sonra süzüp bal ekleyerek tüketin. Zencefil. Zingeron maddesi bakımından zengin olan zencefil de ayak üşümesine iyi gelen kanın pıhtılaşmasını azaltarak rahat bir akışa neden olur. Hem çay olarak tüketebilirsiniz hem de aktaracağımız yöntemle ayaklarınıza masaj yaparak kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı toz zencefili 2 su bardağı suda kaynatın. Süzüp içerisine bal ekleyerek tüketin. Aynı şekilde bir kase zencefil tozunu bir tencere dolusu suda kaynatın. Ayağınızı koyabileceğiniz ısıya geldikten sonra masaj yaparak ayaklarınızı bu suda 30 dakika bekletin. Epsom tuzu. Yurt dışında sıklıkla kullanılan Epsom tuzu ülkemizde son 3 yıldır özellikle masaj yaparken alternatif tıpta kullanılmaya başlandı. İçeriğindeki magnezyum sülfat sayesinde vücudun dışarıdan ısı oranını artırır. Bu yüzden ayak üşümesi yaşayanların bir kovanın içine sıcak su doldurun. İçerisine göz kararı Epsom tozu koyarak yarım saat boyunca masaj yapılması tavsiye edilir. Üşüyen ayaklar nasıl ısınır? Biraz kestirmeyi veya daha erken uyumayı deneyin. Anemiyseniz veya dengesiz besleniyorsanız bol meyve, sebze, tam tahıl ve yağsız et içeren daha sağlıklı bir diyet uygulamaya gayret edin. Mümkün olduğu kadar stresten uzak durun. Pozitif düşünceler üretmek her zaman daha iyidir. Çorap veya terlik giyin. Ayaklarınızı esnetip hareket ettirin. Sigarayı bırakın. Nikotin kanın ellerinize ve ayaklarınıza kolayca ulaşmasına engeldir. Doğru bir diyet ve ilaçlarla kolesterolünüzü düşürmeye çalışın. Dolaşımı güçlendirmek ve düzenlemek için daha fazla demir, B12 vitamini ve folat almaya çalışın.
Pek çok insan hayatının bir noktasında soğuk ayakla yaşar. Ancak ayaklarınız battaniyeden daha fazlasına ihtiyaç duyuyorsa mutlaka doktorunuzdan randevu alın. Sizin de ayaklarınızın sağlıklı olduğundan emin olmak için bazı testler yaptırın. Başkalarının da yararlanabilmesi için lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.